E, o nasıl işte?
Vallahi ben de görmedim lan.
Bu akşam Zeynep gelecekler. Hayırdır lan? Hı, tamam bile iyi işte karşıma.
Nasıl söylüyor söylüyor. Yoğun Efe hoş geldin.
Hepinizin anasını sikeyim.
Ne?
Bu burada kimse ki... Bu yemez ki şüphesi.
Zeyno hoş geldin, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam.
Gene Zeynep geldi iyilik.
Abi hayra. <laughs> Devam ki.
Günü günü havuç. Hoş geldin kardeşim. Hı.
Arkadaşlar like yapalım. Havuç sen de hoş geldin.
Aynen sen de bir beğeni yap havuç.
Aleykümselam kardeşim. Merhabalar, hoş geldin. Harun sana ölenzi.
Aynen hadi beğeni yap Harun için.
Yayını beğen, yayını. Yayını beğen havuç. Sofra dayı sekiz.
Aynen şunu sabitleyebilirim. Okey. Absi.
Ve bana iyiyim dedim. Kan ağlasa da bu gözlerim ben iyiyim. Her gece sen diye hayaller kursam da ben iyiyim.
Ne, ne yazmış?
Ben ne kadar kötü olursam olayım, unutma.
Lan
Sen sorunca iyiyim.
bir dakika önce yazmış. Bakarsak yanlış olur. Koparsalar yine de vazgeçmem ben senden gülüşün aslan.
Evet kardeşim ya, çok yorulduk gerçekten.
Biz bir de gece dörtten beri ayaktayız.
Arkadaşlar on yedi otuza kadar sadece yayın yapacağız. Ondan sonra işimize yatıp dinlenelim ya. Dünden beri yatmadık arkadaşlar. O gece biz yayını kapattık, uyumadık, çalıştık.
Sen sorunca canım.
Abi ne yapayım?
İçeri geçecek la.
Ya oğlum ya çok karanlık gözüküyor aslında ya.
Oğlum burada karanlık gösteriyor oğlum. Orada ışıklar falan var ama.
Mesela bir kendi açana kadar birazcık nasıl gözüküyor ya.
He?
Nasıl gözüküyor?
Işığa bak ya. <clears throat> Rabbim yardımcınız olsun demiş kardeşim. Çok sağ ol. Bak gerçekten dünden dün tamam bak dün sabah saat sekizde uyandım. Hala ayaktayım ve geceye kadar yayın yaptık arkadaşlar. Siz vardınız. Yani daha uyumadım arkadaşlar. Gerçekten şu gözlere baksana. Gözler menü menü.
Android wartet auf dich. Hol dir das Samsung Galaxy A fünfundfünfzig für einmal ein Euro im Tarif Gigamobil X S und sicher dir zwanzig Prozent Rabatt auf deinen Tarif.
Bize üstelik yayın açıyorsunuz kardeşim. Çok sağ ol. Çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Her şey sizler için arkadaşlar. Yani sizlerin yani kalitesi için arkadaşlar, anladınız mı? Siz sadece beğenin, yorum yapın, iyi kötü abone olun, yayınımızı beğenin, paylaşın, sevin, sevdirin, sevdiğinizi saydığınızda filmi izletin, izlettirin. Bunu istiyoruz, bunu istiyoruz arkadaşlar sizden. Sen bana sor.
Sen sorunca canım.
Geliyor mu şu anda? Ayşenur hoş geldin kardeşim. Abi bana Brawl Stars, Brawl Stars satın alır mısın? Brawl demişsin, bilmiyorum ben kardeşim. Rica, rica ederim her zaman ama size biraz kendinize zaman ayırın. Rica ederim. Kardeşim iyi ki varsınız. Aleykümselam kardeşim benim. Muhsin Saner, Saner. Ayşenur gidiyor ses. Ses geliyor mu arkadaşlar? Kısık geliyor. Şu anda galiba ses gelmesi lazım arkadaşlar. Yani on sekiz kişiyiz arkadaşlar. Herkes bir beğeni, bir like yapsa, abone olsa çok iyi olur. Hepiniz seviliyorsunuz. Seviyoruz sizi hepinizi. Düzeldi şu an geldi, evet arkadaşlar, sesi düzelttik. Yani sıkıntı yoktu. Sabrımı sabrımı zorlama. Hoş buldum demiş Ayşenur, hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. on sekiz kişi var. Lütfen hepiniz bir like yapın. yirmi üç kişi olduk. Hepiniz lütfen bir like yapın. Abone olun. Hepinizden bunu istiyoruz arkadaşlar. Mutluluk ne kadar abi? Kardeşim parayla hiçbir şey yapmıyoruz. Yani ee, moderatörümüz var zaten. Bir arkadaşım daha abone oldu, filmi izleyecek. Kardeşim benim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum Ayşenur. İyi ki varsın. Ronaldo fan yedi. Yani moderatörümüz var arkadaşlar. Hayır kardeşim bilmiyorum. Biraz terbiyeli konuşalım lütfen. Sen de üstünü kapatma.
Verir misin ne demiş? Geri geldim abi. Hoş geldin kardeşim benim. Geri gelmedik. Geri geldik. Yani yeni gelmedik, geri geldik gibisinden. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayan varsa herkes abone olsun. Bunu istiyoruz sadece. Bu arada yayın sadece on yedi otuza kadar, yani beş otuza kadar vardır arkadaşlar. Çünkü yani çalışma saatim benim bugün bu kadar. Hilmi abi açarsa açar, açmazsa bilmiyorum arkadaşlar. Yani benim çalışma saatim bugün bu kadar. Çünkü dünden beri hiç uyumamışım arkadaşlar. Dünden beri hiç uyumamışım. Evet arkadaşlar.
Nabzımı yoklama.
Şu anda yirmi yedi kişiyiz. Hepiniz bir like yapsanız, yayını izleseniz, beğenseniz. Bunu istiyoruz arkadaşlar. yirmi yedi kişi hepsi like yapsa bunu istiyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Şu anda kırk bir kişi olduk. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi izlemeye kalmadıysa hepiniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani herkese tavsiye ediyoruz dizimizi. İzleyip iyi kötü yorumlarınızı lütfen söyleyin bize. Biz bunu istiyoruz sizden sadece.
Aynen öyle. Şu an kırk dokuz kişiyiz ve beş beğeni var. Çok saçma. Biraz beğeni yapalım. Hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlar var. Dizimizi izlemeyen arkadaşlar varsa kanala girip izleyebilirler profilden. Aranızda abone olmayan arkadaşlar bir abone olursa, bir beğeni atarsa çok olur.
Arkadaşlar yani dediğimiz gibi bugün yayın sadece on beş yani on yedi otuza kadar. Çünkü dünden beri hiç uyumadık arkadaşlar. Hemen hemen yirmi dört saat ediyor. Yani hepiniz şey yaparsanız iyi olur arkadaşlar. otuz kişiyiz. otuz kişinin hepsi yayını beğenip abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Anladınız mı? Bunu istiyorum sadece. Babayak. Aleykümselam. Hoş geldin arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olalım ve yayını beğenelim. Aleyküm kardeşim. Aleykümselam kardeşim benim. Alina sen de hoş geldin. Beyza sen de hoş geldin kardeşim benim. Aleykümselam. Berkay Yavuz yazmış. Aleykümselam kardeşim benim. Eyvallah abim benim like attığınız için. Arkadaşlar otuz altı kişiyiz. Hepiniz bir like atsanız çok iyi olur arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani like istiyoruz. Abone olursanız daha iyi olur arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ellerin dört görmesin kardeşim benim. Evet doğru söylemiş. Alina sen de yayını beğenip abone olursan çok iyi olur. altı tane like var şu anda. Like'ı yükseltelim arkadaşlar. kırk kişiyiz şu anda. Abi aleykümselam kardeşim benim. Hülya Parlak sen de hoş geldin kardeşim benim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda kırk kişiyiz. Herkes yayını beğenip abone olsa çok iyi olur arkadaşlar. Sevin, sevdirin filmimizi. Yani dizimize.
İzlemeyen kalmadıysa hepiniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Alina, çok çok teşekkür ediyorum kardeşim benim. Yayına like attığın için. Aleyküm selam kardeşim benim. Hatun Aydın. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Beyza, ben on sekiz yaşındayım. Arkadaşım on dokuz yaşında. Benim ismim Harun. Arkadaşımın ismi Mehmet arkadaşlar. Zeyno, nereye gidiyorsun Zeyno? <laughs> Özletiyorsun kendini. Harun. Hatun Aydın hoş geldin. Aleyküm selam. Tamam Zeyno, rica ederim demiş Alina. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Like istiyoruz. Abone istiyoruz arkadaşlar. Kardeşim şu an dediğini anlamıyorum. Bu saat selam yazmış. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Harun benim yaşım on yedi demiş. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Balgamcık der misin kardeşim dedim. Abi seni çok seviyorum. Kardeşim ben de seni çok seviyorum. İyi ki varsınız hepiniz. Almanya Berlin'den herkese selamlar, selamlarımızı iletiyoruz arkadaşlar. Hepiniz iyi ki varsınız. Dizimizi il-, izlemeyen kalmadıysa herkes açıp izleyebilir arkadaşlar. Ben Gaziantep'liyim arkadaşlar. Almanya Berlin'deyim şu anda. Bir dizimizin, kendi dizimizin reklamını yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu.
Als Mieter oder Eigentümer mit Solarenergie sicher und nachhaltig Geld sparen.
Hülya Tığlı düzgün konuş. Kardeşim lütfen tartışmaya bak. Gerek yok arkadaşlar. Şu anda kırk kişiyiz ve herkes yayını beğenip paylaşırsa çok güzel olur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Evet arkadaşlar, Antep'teyiz ama Alman ve Almanya Berlin'de yaşıyoruz. Kardeşim çok sağ ol. Yakışıklı demişsin. Çok sağ ol kardeşim benim.
Hala beğeni beş. Daha kimse beğenmedim. Hatta sekizmiş. Göremiyorum. Gözlerim bozuldu.
Şu anda sekiz.
Telefona bakmadan.
Sen deme bana bak. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? Sizler ne yapıyorsunuz? Nereden izliyorsunuz yayınımızı? Abi nerelisin yazmış. Abim benim, ben Antepliyim ama Ga- e, Almanya Berlin'de oturuyorum arkadaşlar. Almanya Berlin. Abi sen nerelisin yazmış o da. Ben de Antepliyim kardeşim. Murat Alperen Antep'ler, evet. Azerbaycan'dan selamlar demiş kardeşim. Almanya Berlin'den tüm dünyaya selamlarımızı iletiyoruz. Aleyküm selam herkese de. Ne yok mu kardeşim? Evet arkadaşlar. Burak Bulut. Burak Bulut Kurtuluş Kuş dinliyoruz. Etrafı göstersene buyur kardeşim. Burası şu anda otelimizin bahçesi arkadaşlar. Yani herkesi bekleriz. Burası da barımız arkadaşlar. Akşamları herkesi buraya bekleriz herkesi. Kardeşim ben Antepliyim. Almanya Berlin'de oturuyorum şu anda. Ayşen Rock'tan hep, hep, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Boğazım yine ağrıyor. Susadım.
Aleyküm selam kardeşim benim. Hepinize selamlarımızı iletiyoruz arkadaşlar. Masa Berlin'den herkese selamlarımızı iletiyoruz. O salam Yıldırım Bey kardeşim, anlamıyoruz ama hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen like atalım, like, abone istiyoruz, like istiyoruz. Filmimizi izlemeyen kalmadıysa herkes açıp keyifle izleyebilir arkadaşlar. Masa Berlin. Birinci bölümden on sekizinci bölüme kadar keyifle izleyebilirler. İzlemenizi de tavsiye ediyoruz. İyi kötü yorumlarınızı hangi bölümü izlediyseniz oraya
Ya şurayı nereye yapak?
iyi kötü yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar.
Sevmedim deme.
Anladınız mı?
yirmi üç kişi içinde daha kanalımıza abone olmayan arkadaşlar elbet vardır. Bir kanala abone olur musunuz sizden ricam? üç bin abonemiz vardı en son. Onu bir üç bin on, üç bin on beş yapalım. Gücümüzü gösterelim. yirmi dokuz kişiyiz. dokuz beğeni var. Onu yükseltelim biraz. Alina Mehmet mi? Almanca yazdım. Vallahi helal lan sana Alina.
Hı hı.
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Biraz sohbet edelim. Son bölümü izlediniz mi? on sekizinci bölümü izleyen arkadaşlar burada mı? Biz de sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Kardeşim böyle sizi çok seviyorum demişsiniz.
İyi ki varsınız.
Sizinle mutluyum falan filan gibisinden bir şey yazmışsınız arkadaşlar. Ben pek anlamadım. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar.
En, en son paylaştığımız bölümdeki bölümü bize yorumlar mısınız?
Biz de sizi çok seviyoruz.
Biz de yaşıyoruz ya, hayata tutunmaya çalışıyoruz bir şekilde.
Yaşayıp gidiyoruz arkadaşlar.
Hayata tutunuyoruz bir şekilde, yapacak bir şey yok. Bizler iyiyiz. Valla bizler de iyiyiz. Biraz yorgunuz ama yapacak bir şey yok. Sizlerle şey
Hatun Aydın hoş geldin kardeşim benim. Aleykümselam. Onsuz aç aç. Onsuz aç aç.
açalım. Bizim emrimiz olur.
Açalım arkadaşlar.
Siz de bir yayını beğenin. Bir yayını beğenin, paylaşın, yorum yapın.
Sen ne olur. Nasıl yani?
Olsun çünkü onu konuştuk, onu konuştuk, onu düzeltiyoruz.
Al, al.
Filmin dakikasını
Evet. Hatta dün yayındayken söyledik arkadaşlar. Hepiniz de duymuş olabilirsiniz.
aynen bir elli, elli dakikaya falan çıkartabiliriz. Bir saate kadar çıkartabiliriz.
En fazla maksimum akşam saat dokuzdan sonra hepsi YouTube hesabımızda arkadaşlar.
Saçlarım şu an olmuyor. Geri atıyorum, geri düşüyor. Yumuşak olduğu için model almıyor. Fön çekmedim çünkü otelde kaldım. Bugün ev, şeye gitmedim, eve gitmedim. Akşam burada çalıştık, ondan dolayı otelde kalmak zorunda kaldık.
Selam aleykümselam Hatice, hoş geldiniz. Hala yayını beğenmeyen arkadaşlarımız var. Yayını bir beğenelim. Abone olmayan arkadaşlar varsa bir aboneliğinizi alırız. Hatice sesi, sesi yeter daha bizi duyamazsınız sonra. İyi çok şükür Hatice, seni soralım, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Konuşabilir misin? Kardeşim hepiniz <clears throat> hoş geldiniz. Aleykümselam kardeşim benim. İyiyiz. Siz nasılsınız arkadaşlar? Abi ben geldim. Abi aleykümselam kardeşim benim. Hepiniz hoş geldiniz. Yayını beğenip paylaşırsanız çok seviniriz. Aleykümselam aleykümselam. Evet arkadaşlar. Ayşe e, ve Alev falan hepiniz hoş geldiniz. Hatice de burada. Biz deyiz arkadaşlar. Allah çok şükür. Neresi? Almanya Berlin kardeşim. Almanya Berlin. Duru Lopez hoş geldin kardeşim benim. Duru dedim kardeşim. Allah daha iyisin. Abim. Amin kardeşim benim. Allah herkesin herkesinkini daha iyi etsin arkadaşlar. Galatasaray demiş. Abi dur eder misin? Abi dedik ya kardeşim. Almanya'da mısınız? Evet kardeşim, Almanya'dayız. Teşekkürler Aynur'cum demiş. Amin amin. Evet kardeşim amin. Dur üst üste yazma. Evet kardeşim benim, bak lütfen dur üst üste yazma. Spam oluyor sonra ve yayınımız düşüyor arkadaşlar. Lütfen böyle yapmayalım. Yapmayalım. Filmimizi izlemeyen kalmadıysa çıkıp izlesin arkadaşlar. Masa Berlin.
Aynen diziyi izleyin, son bölüm izleyin, bize bir yorumlayın.
Evet arkadaşlar, iyi kötü yorumlarınızı yazın yorumlara lütfen.
Ben merak ediyorum.
Sizden bunu istiyoruz arkadaşlar.
İzlemeyen arkadaşlar elbet vardır. Bir girip bir beğeni atıp çıkıp gelsinler hemen. Girin beğeni atın, gelin video diziye hadi hemen hızlı bir şekilde.
Aynı anda mı girdik? Bilmiyorum kardeşim. Aleykümselam kardeşim. Hayır.
Bulamazsın daha beni arasan da. Kaç kere dedim ama aldatmam. Bulamazsın daha beni arasan da. Kaç kere dedim ama aldatmam. Aldattın bana onlar gibi davrandın, anlattım bin kere. Sakın onları dinleme.
Ne koydum? Neden bu şarkı? Valla demin biri bir şarkı istedi, onu dolayı açtım.
Vallahi bilmiyorum kardeşim ya. Siz söylüyorsunuz, biz açıyoruz şarkıları.
Aha, aa benim şarkı burada, okey. İnşallah açabilirim. Bu mu kalsın? Okey açtık. Harun yeter Harun. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Bakış
Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa
aşk limanında kader vurdu ise avutmadan hasret kapımızı çaldı sonunda.
Zeynep senden bir tane şarkı istedi. Sen bir tane şarkı söyleyebilirsin senden. İstediğin bir şarkıyı açacağız bu sefer.
Benden son dileğim unutma beni. Ayrılık çekiyor sevda karışmaz. Çiçeklerim soldu, soldu dalında. Kardeşim açacağız şimdi senin istediğin şarkıyı. Lütfen bu bitsin. Ondan sonra unutmak öyle kolay mı sandın açıyoruz. Okey. Tamam kardeşim, herkes sırayla. Unutmak kolaydan sonra unutmak öyle kolay mı son e, kolay mı sonra sandın. Ondan sonra herkese sıra sıra açıyoruz arkadaşlar, okey?
Bu ne ya?
Ya şuna şuraya baksana.
Hmm, neden iyi, ben zaten çok keyifliyim. Alev yeter ya. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Selam aleyküm selam. Yayını beğenmeyen arkadaşlar var mı ya aranızda? Hala kanala abone olmamış, bizi izlememiş arkadaşlar. Ya bırak ya. Yayını ilgileniyorum.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Alev yazmış. Efendim Aleyküm selam kardeşim benim. Alev yaş yazmış. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çıktım sevda falında, çiçeklerim soldu Artık başkası var senin yanında. Oy oy arkadaşlar. Bir dakika açıyorum arkadaşlar.
Passt? Deal. Dein neues Smartphone mit Google und Android wartet auf dich. Hol dir das Samsung Galaxy Z Flip sechs für einmal ein Euro im Tarif Gigamobil M, L oder Gigamobil Young L und sicher
Abi hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Masa haberlerini izlemeyen kalmasın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kardeşim şu an canı sağ olsun istediğiniz onu açıyorum. Ondan sonra herkesin isteğini yerine getireceğim arkadaşlar. Tek tek sırayla. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kardeşim bu da ne ya? Bir dakika ya. Yes. Niye böyle diyorsun?
Ben giderim. Canım sağ olsun.
Hadi. Arkadaşlar şu anda biz e, yayını kapatıyoruz. Hilmi abi açacak birazdan. Arkadaşlar benim uyumam gerek. Ben yayını kapatacağım arkadaşlar. yirmi dört saattir uyumadım. Kardeşim. Abi gözleri kulaklasana. Kardeşim yayını kapatıyorum.
Kardeşim hadi hepiniz Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz. Ben yatmaya gidiyorum arkadaşlar.